on sekiz Haziran'ın ana manşetini şöyle atıyoruz. Sokağa maskesiz çıkmıyoruz.
Maske takmaya, sosyal mesafeye ve el temizliğine dikkat edelim.
Türkiye'de de son dört gündür ne yazık ki vakalar artıyor ama şunu unutmayın. Şu anda bizim tespit edebildiğimiz vakalar sadece buzdağının görebildiğimiz kısmı. Yani de en azından şu anda bu her gün görünen yeni vaka sayısını bir altı yedi ile çarpmak lazım.
Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye Programı Yöneticisi Profesör Doktor Toger Ergüder, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de bu gerçekle karşı karşıya olduğunun altını çizdi. Yeni vaka sayısını altı ile çarpmak lazım çünkü testlerin ortaya çıkaramadığı belirti de göstermeyen taşıyıcılar var.
Bu hastalığı, virüsü taşıyanların yüzde sekseni hiçbir belirti göstermiyorlar. Bunlara biz asemptomatik diyoruz. Bu hastalık öncesinde belirti göstermiyor ama bunlar virüsü bulaştırıyorlar.
Normalleşme sürecinin yansımaları günlük vaka sayısını tekrar bin beş yüzlere çıkardı. on yedi Haziran koronavirüs tablosundaysa bin dört yüz yirmi dokuz yeni vakayla artış dizginlenmiş gibi ama hedeften yine uzaklaşıldı. En önemlisi de asıl amaç olan yoğun bakım hasta sayısını giderek azaltmaktı. Ama yedi yüz kırk beş yoğun bakım hastasının üç yüz altısı solunum cihazına bağlandı. on dokuz kişi hayatını kaybetti.
Pozitif tanı sayısının binin üstünde seyrettiği son tablolarda bazı bölgeler ve grup davranışları etkin.
Artışa neden bazı bölgeler ve grup davranışları diyerek aslında düğünlere de atıfta bulundu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. İşte o gruplardan biri İstanbul'un Arnavutköy ilçesinde geçtiğimiz hafta sonu görüntülendi. Tüm uyarılara ve ikaza rağmen kimse maske takmadı. Sosyal mesafe unutuldu. Üstelik çocuklar da dahil oldu düğün eğlencesine. Anonsta herkes sahneye davet edildi.
Oturmuyoruz, sadece çöküyoruz.
Şu anda işte bu bizim maske takmak, bir buçuk iki metrelik güvenli sosyal mesafeye uymak ve el yıkamaktan başka hastalıkla mücadele etmek konusunda başka da bildiğimiz bir önlem yok ne yazık ki.
Maske ve mesafeden başka çare yokken görüntüler ortada. Sağlık Bakanı da Twitter hesabından kapak fotoğrafı olan bu görüntüsünü bu nedenle kaldırdı. Çünkü maske o an poz gereği çenesindeydi. Gelen yorumlara haklı buldu ve fotoğrafı değiştirdi.
Tatlı dilli, ekşi dilli bütün uyarıları tek tek aldım. Teşekkür ederim. Kapak fotoğrafını birazdan değiştiriyorum. Kötü örneğe son bir kez bakın. Çıkarım yapın. Doğrusu orada fotoğrafçı benden on on beş metre uzaktaydı. Ama kapakta mazeret değil.
Hep birlikte mücadeleye devam inşallah.
Dünya Sağlık Örgütü Türkiye yöneticisinin sözleri de alınacak önlemlerin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha koydu ortaya.
Ya bu salgınla ilgili bir aşı bulunacak ve yaklaşık dünyadaki yedi milyara yakın insan bu aşıyla aşılanacak yahut da bir ilaç bulunacak yahut da virüs bir mutasyona uğrayacak ve insanlarda hastalık yapmayacak hale gelecek. Üçüncü bir seçenek de o kötü bir seçenek. Toplumun yüzde işte altmışı bağışıklık kazanacak ve virüs bulaşacak insan bulamayınca da hastalık ortadan kalkacak. Ama şu anda elimizde ne bir aşı var ne bir ilaç var.